Merhaba sevgili dinleyicimiz. Bugün Temmuz 2025 için Akrep Burcu ve tabii yükselen akreplerin finansal durumuna şöyle bir yakından bakıyoruz. Elimizdeki astrolojik analizler bu ayın maddi konularda oldukça umut verici olabileceğini gösteriyor gibi. Bakalım bu kaynaklar size ne gibi fırsatlar, uyarılar ya da tavsiyeler sunuyor. Hadi bu konuyu biraz açalım bakalım.
Evet, elimdeki verilere göre gezegen konumları, özellikle de Mars ve Jüpiter, akreplerin para evinde, yani maddi kaynaklar alanında ciddi bir hareketlilik yaratıyor. Hatta kaynak bunu ilginç bir şekilde hasat dönemi olarak tanımlıyor. Yani geçmişteki emeklerin karşılığını toplama zamanı olabilir.
Hasat dönemi güzel benzetme. Yani analizler diyor ki uzun süredir beklenen o finansal rahatlama gelebilir. Emekler boşa gitmemiş. Hatta şeyden bahsediyor. Beklenmedik paralar da gündeme gelebilirmiş. Prim olur, ikramiye olur, belki bir yerden gelen bir para. Yeni gelir kapıları arayanlar için de destekleyici bir dönem olduğu vurgulanıyor. Ve tabii akrebin o meşhur altıncı hissi. Finansal kararlarda rehber olabilir deniyor.
Evet, sezgilere yapılan bu vurgu bence de çok dikkat çekici. Yani kaynak diyor ki, iç sesinizi dinlemek, doğru yatırımları ayırt etmede veya riskli adımlardan kaçınmada size yardımcı olabilir. Ay ortasındaki dolunayında maddi farkındalığı artırabileceği eklenmiş. Hani o netleşme anları olur ya. Ama şunu da unutmamak lazım, kaynak da belirtiyor, bunlar genel yorumlar, kişisel doğum haritası her zaman daha özel bilgiler içerir. Hatta bunun için iletişim bilgilerini de vermişler. Instagram veya yorumlar üzerinden kişiye özel bakılabileceğini söylüyorlar.
Anladım. Peki sadece bu tür ani paralar mı? Kariyer kaynaklı gelirlerde de bir artış öngörüsü var sanırım, değil mi?
Kesinlikle. İş performansının fark edilmesi, takdir görmesi, belki bir terfi, zam ya da daha iyi koşullarda bir iş teklifi. Bunlar hep olasılık dahilinde görünüyor.
Özellikle yaratıcılık, strateji, yöneticilik bu alanlarda çalışan akrepler için daha da verimli olabilirmiş. Kendi işini yapanlar için de durum parlak gözüküyor. Yeni müşteriler, karlı anlaşmalar, marka bilinirliğinin artması gibi fırsatlar. Ortaklıklar da kazanç getirebilir deniyor.
Bunu daha büyük resme bağlarsak aslında kariyerdeki bu olası olumlu gelişmeler o başta konuştuğumuz genel finansal rahatlama temasını çok güzel destekliyor. Yani sadece para gelmiyor, kariyerde de bir ilerleme söz konusu olabilir. Kaynak, profesyonel ağını genişletmenin de altını çiziyor. Seminerler, iş yemekleri falan.
yeni kapılar açabilir diyor.
Peki ya borçlar, krediler? O konuda bir şeyler var mı? Genelde akrepler bu konularda biraz daha hani dikkatli ve kontrollüdür ama.
Evet, o konuda da iyi haberler var gibi görünüyor. Kaynak diyor ki geçmiş borçları yapılandırmak, kapatmak ya da en azından hafifletmek için beklenmedik fırsatlar çıkabilir. Belki bir toplu para girişi olur, borç kapanır ya da daha uygun koşullarda bir yapılandırma imkanı doğar. Alacakların tahsili konusunda da ayın ikinci yarısı daha akıcı olabilirmiş, Venüs etkisiyle diyor kaynak.
Pratik tavsiyeler de var o zaman bu bölümde.
Var var. Mesela finansal danışmanlık almak, bankalarla yeniden masaya oturmak gibi adımlar öneriliyor. Bu sürecin sadece maddi değil, ruhsal bir rahatlama da getireceği vurgulanıyor. O finansal özgürleşme hissi yani çok değerli.
Gelelim yatırım ve birikim konularına. Akrep burcunun o stratejist doğası burada devreye giriyor sanırım. Geleceği güvence altına alma zamanı mı diyor analizler.
Aynen öyle. Uzun vadeli yatırımlar için uygun bir zaman olabileceği belirtiliyor. İşte toprak, gayrimenkul, altın gibi daha klasik araçlar. Ama aynı zamanda teknoloji hisseleri, dijital paralar gibi daha güncel seçenekler de potansiyel alanlar olarak sayılmış.
Ama bir dakika, burada dikkatli olmak lazım herhalde. Her yatırımın bir riski var sonuçta.
Tabii ki, tabii ki. Kaynak bunu özellikle vurguluyor. Diyor ki her yatırım risk içerir. O yüzden iyi araştırın, uzman görüşü alın ve evet, o meşhur akrep sezgilerinize de güvenin. Hepsinin bir dengesi lazım.
Yani hem fırsat var hem de dikkatli ol uyarısı. Peki birikim, para biriktirmek için de uygun mu?
Evet, birikim yapmak için de harika bir dönem olduğu söyleniyor. İşte bir ev peşinatı olabilir, bir tatil fonu, ne bileyim bir acil durum fonu, motivasyon yüksek olabilir diyor. Bu da aslında finansal okuryazarlığı arttırma ve parayla daha sağlıklı, daha bilinçli bir ilişki kurma yönünde bir teşvik gibi.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Elimizdeki bu astrolojik verilere göre Temmuz 2025, akrep burçları ve yükselen akrepler için finansal anlamda oldukça hareketli, fırsatlarla dolu bir rahatlama ve büyüme potansiyeli taşıyan bir ay olabilir. Anladığım kadarıyla anahtar kelimeler, sezgiler ve stratejik hamleler.
Kesinlikle. Bu tür öngörüler her zaman ilginç bir bakış açısı sunuyor. Ama asıl soru şu belki de. Peki siz bu astrolojik potansiyelleri kendi finansal gerçekliğinize nasıl birleştirmeyi düşünürsünüz? Kararlarınızda sezgiler ne kadar ağır basar, analitik düşünce ne kadar? Belki de bu dönemin getireceği en büyük kazanç bu ikisi arasındaki o kişisel dengeyi bulmak veya yeniden ayarlamaktır. Ne dersiniz?